Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse opak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. 18 Mart 1915 Çanakkale. Dünya savaş tarihinde derin izler bırakan ve bir milletin kaderinin adeta yeniden yazıldığı büyük bir zafer günü. Bir daha dönmemek üzere cepheye giden kahramanların bağrında yattığı yerdir Çanakkale. Çanakkale'de vatan savunması için yurdun dört bir yanından cepheye koşan Mehmetçikler arasında Bandırmalı yiğitlerimiz de vardı. Osmanoğlu Abdullah, Mehmetoğlu Ahmet, Hüseyinoğlu Ali Osman ve niceleri. Bizlerin al bayrağımız altında huzurlu bir yaşam sürebilmemiz için canlarını feda ettiler. Onlara minnettarız. Çanakkale Zaferimizin 106. Yıl dönümünde başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK ve silah arkadaşları olmak üzere vatan ve millet uğruna hayatlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, saygıyla anıyoruz.